Gönül rahatlığıyla söylüyorum, izleyin. Yönetmen Chris Sanders'ı, Lilo and Stitch ve Ejderhanı Nasıl Eğitirsin gibi filmlerinden biliyoruz. Yani aslında oturmuş bir tarzı var. Yanlış anlaşılmış, dışlanmış karakterler, başarılı mimik esprileri, insanımsı ama insan olmayan canlılar ve kendini feda eden kahramanlar. Buraya sonra döneriz. The Wild Robot filmi, insanların işlerini kolaylaştırmak amacıyla üretilen Elon Musk'ın Optimus'ları benzeri robotlar yapan bir firmanın kargosunu taşıyan araçtan birkaç robotun düşmesiyle başlıyor. Robota task, yani görev veriyorsun, tamamlayıp başka bir görev aramaya başlıyor. Robotun görev arayışı sırasında hayvanlarla iletişim kurma ve uyum sağlama çabalarını izlerken çevreyi tanıyoruz. Bir kaza sırasında robotun eline geçen yumurtadan çıkan kaz yavrusunun da kendisine bağlanmasıyla robot bir yavru kaz annesi oluyor ve ilk görevini ediniyor. Bu arada robotu ve yavruyu kandırıp kullanmaya çalışan, hiçbir ada sakininin sevmediği tilki de gruba katılınca ortaya dışlanmışlardan oluşan bir aile çıkmış oluyor. Buraya kadar zaten trailer'da da anlıyorsunuz. Konu haricinde biraz bakınca tüm filmin elde çizildiği bilgisini gördüm. Çok da şaşırdım açıkçası. Film ilk trailerını sinemada izlediğimden beri 3. sınıf çocuk kanalları için hazırlanmış animasyonlara benziyordu benim gözümde. Araştırmak istememin de asıl nedeni buydu. Böyle bir yönetmen nasıl olur da bu kadar kötü hazırlanmış bir animasyon film çıkartır ortaya derken aslında bayağı bir emek harcandığını ama muhtemel bir tasarım hatası olduğunu fark ettim. Kareler güzel bu arada filmi durdurduğunuzda ama konuda teknik bir bilgim olmadan bakınca çok durgun, boş bir animasyon gibi hissettiriyor film oynarken. Animasyonda kıl tüy konusu vardır. Saçlar tel tel çizilir filan ki bireysel hareket etsin her biri. Dinamik bir görüntü çıksın ortaya. En azından bütçeli yapımlarda böyledir. Bu filmde kaz yavrusu dışında pek özenli tüy çizimi göremedim mesela. Bu kadar şirin hayvanın kullanıldığı bir filmde çok da zengin dururmuş teknik. Belki de süreci hızlandırmak amacıyla zaman alacak detayları atladılar. Yine de gözüm aradı yani. Bu noktadan sonra spoiler var, bilginize. Şimdi konuya dönersek bağlanma, aile, arkadaşlık gibi standart konulara bir değil, birden fazla kendini feda etme olayı eklenmiş. Biz seviyoruz ya böyle hikayeleri izlemeyi. Sokakta birine bir şey olsa ağzını açmayacak insanlar kendini özdeşleştiriyor bu karakterlerle. Hafif bir kahramanlık yaşamış oluyor. Hem de bu feda etme olayı en özverili çeşidi sevginin sağlam ağlatıyor. Şimdi bir de karşımızda konusu sevilmeyen ama görsel deneyim olarak bakılan Avatar filmleri var. Bütçeler arası fark inanılmaz zaten. Avatar 1, 2019'da 237 milyon dolar. Avatar 2, 2022'de 460 milyon dolar bütçeyle çekilirken Wild Robotçuk 78 milyon ile kapanmış. Konseptler ve gişe beklentisi de tabii farklı tamam da kendi izleyici kitleleri arasındaki beğeniye ben şu an bakıyorum. Hatta baya baya açıp Rotten Tomatoes'dan baktım. Avatar genel olarak film kötü ama görseller güzel. Yorumu alırken Wild Robot'ta görseller, pazarlama, çocuk filmi mi değil mi gibi yorumlar neredeyse hiç yok. Herkes sevdiğini söylüyor. Yani demem şu ki beklenti görsel değil, duygusal bir deneyim yaşamak.
Iron Man kendini feda etmese Endgame bu kadar başarılı olur muydu? Adamın ölmesi değil, kahramanca kendini feda etmesi zaten olay, bir damla yaş pıt. Onu da geçelim, derinlikli. Farklı senaryolar sevilir evet ama herkes tarafından değil. Duygusal olarak sizi çeken bir şey varsa, empati kuracak bir şey yakalarsanız ya da entelektüel olarak sizi eğlerse seversiniz. Bu filmdeki tarz ise zaten kanıtlanmış, insana umut veren, tutacağını zaten bildiğimiz ve bizi zorlamayan filmlerse, ister animasyon olsun ister basit bir çizgi film, hatta en pahalı oyuncularla çekilmiş bir film de olabilir, hiç fark etmiyor. Basması gereken tuşlara basıyor. Robot olur, uzaylı olur, canavar olur, düz adam olur. Üzerine istediğiniz makyajı basabilirsiniz. Kah güldük, kah ağladık konsepti demek geldi içimden. İç sıkmadan, esprili ve sıcak bir film izliyoruz. Küçük muziplikler filan, ağlıyoruz, stres de gidiyor. Cillop gibi oluyorsun film bitince. Filme dönersek seslendirme bana başarılı geldi. Karakterlerin bazıları şu an en popüler oyunculardan seçilmiş ama bence çok da yakışmış. Yaramaz Tilki'yi Pedro Pascal seslendirmiş demiş miydim? Keşke çizgi film olarak çıksaymış da animasyon böyle olmasaymış dedim açıkçası. Ama umurumda mı? Değil. Zorundalar mı? Değiller. Çok derin farklı film seven insanlar bile arada bir reset atmak için böyle basit ama anlamlı filmler izlemeli kanaatimce. Bu film neyi kanıtlar? Görseller değil, duyguyu istiyoruz. 2. Arada bir bildiğimiz senaryolarla kafamızı yormadan iyi hissedesimiz var. 3. Bunu ben ekstra ekliyorum. Dünyada iyilik var gibi 5 dakika hissetsek bile okey. Yani izleyin, eski tadında ve minnoş. Reset atmalık bir film.